Tarihi ve turistik yerlerini ziyaret. Merhaba, bu hafta sonu İzmir'e gitmeyi düşünüyorum. İzmir'in tarihi ve turistik yerlerini ziyaret etmek istiyorum. Bana önerebileceğin yerler var mı?
Tabii, İzmir gerçekten çok güzel bir şehir. İlk olarak Efes Antik Kenti'ni ziyaret etmelisin. Orada tarihi yapıları ve Artemis Tapınağı'nı görebilirsin.
Harika, Efes'i mutlaka görmek istiyorum. Başka nereleri önerebilirsin?
İkinci olarak Bergama Antik Kenti'ni ziyaret edebilirsin. Orada Akropol ve altarı görebilirsin. Ayrıca Bergama'nın şirin sokaklarında dolaşmayı da unutma.
Bergama da ilginç görünüyor. İzmir şehir merkezinde neler yapabilirim?
Şehir merkezinde Kemeraltı Çarşısı'nı ziyaret etmelisin. Orada alışveriş yapabilir ve tarihi Hisar Camii'ni görebilirsin. Ayrıca Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'ni görmelisin.
Kemeraltı Çarşısı ve Konak Meydanı güzel yerler gibi duruyor. İzmir'de deniz kenarında neler yapabilirim?
İzmir'de deniz kenarında Alsancak Kordon'da yürüyüş yapabilirsin. Orada güzel kafelerde oturup çay içebilirsin. Ayrıca Karşıyaka'ya vapur ile geçip orada da dolaşabilirsin.
İzmir'de geçireceğim süre boyunca başka neler yapabilirim?
Eğer zamanın olursa Çeşme'ye gidip oradaki plajlarda güneşlenebilir ve Alaçatı sokaklarında dolaşabilirsin. İzmir'in lezzetlerini de tatmayı unutma, özellikle boyoz ve kumru çok ünlü.
Teşekkürler, önerilerin için. İzmir'de güzel bir hafta sonu geçireceğime eminim.
Rica ederim, keyifli bir tatil dilerim. İzmir gerçekten çok güzel bir şehir, umarım sen de beğenirsin.